Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ve umurana ila Allah innallâhe basirun bil ibad. <clears throat> Muhterem cemaat-i Müslimin, <clears throat> kahvaltıdan çorbadan sonra da sizlere on beş yirmi dakikalık bir ilmihal programımız vardı malum. Şimdi ona başlıyoruz. Fazla vaktinizi almayacağız. on beş yirmi dakika inşallah. Sonra bitireceğiz. Önümüzde Kurban Bayramı olduğu için kurban bahsini öne alıyoruz. Ve önümüzdeki ilmihalden, Büyük İslam İlmihalinden oradan başlıyoruz. Büyük İslam İlmihali <clears throat> Ömer Nasuhi Bilmen'indir. Ömer Nasuhi Bilmen bin dokuz yüz yetmiş birde vefat etmiş Erzurumlu alimlerden birisidir. <clears throat> Aynı zamanda son devir Osmanlı ulemasından ve müderrislerindendir. Onun İslam İlmihali, Büyük İslam İlmihali, ilmihaller içerisinde bizim en fazla güvendiğimiz iki ilmihalden bir tanesidir. Birisi bu, öbürü Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam'ı. Diğer ilmihallerin bu ayarda olmadığını, hatta pek çoğuna güvenmediğimizi burada ifade etmek istiyoruz. Kurbanlar bahsine başlarken tabii ki Ömer Nasuhi rahmetlinin üslubu üzere önce kelimeler üzerinde durmuş. İlk defa Arapçada kurban için hangi kelime kullanılıyor? Udhiye onu vermiş, tadhiye benzeri kelimeler üzerinde durmuş. Udhiye ya da dahiye Arapçada bizim kurban dediğimiz kelime anlamında kullanılır. Udhiye'nin ya da dahiyenin kurban kelimesiyle mana yakınlığı yoktur. Birbirinin yerine kullanılıyor ama mana yakınlığı yok. Çünkü kurban kelimesi Allah'a yaklaşmak anlamına gelir. Karube diye bir fiil var Arapçada. Karube yakın olduğu anlamına gelir. Kurban o kelimeden gelir. Dolayısıyla biz kurban kesmekle Allah'a yaklaşmış oluyoruz. Kurban sadece kesilen hayvan için değil, Allah'a yaklaştıran her şey için kullanılabilir. Onun için bu kelimeden türeyen et-takarrub kelimesi var. Takarrub, Allah'a yaklaşmak anlamında bir kelimedir. İşte kurban, biz Allah rızası için o hayvanı kesip etini fakir fukaraya dağıttığımız için, eş dosta yedirdiğimiz, ikram ettiğimiz için Allah bize sevap veriyor, Allah'a teslim oluyoruz ve Allah'a yaklaşmış oluyoruz. Kurban.
Peki udhiye bu manaya gelir mi? <clears throat> Udhiye kurbanın anlamından ziyade kurbanın kesileceği vakte işaret ediyor. Vakte işaret ediyor. Yani kurban kelimesi ibadeti ifade ediyor. Udhiye ya da dahiye bu ibadetin vaktine işaret ediyor. Arapçada duha kelimesi kuşluk vaktine vakti anlamına gelir. Kuşluk vakti anlamındadır duha. Buradan türetilen udhiye ya da dahiye kelimesi kuşluk vaktinde yapılan amel anlamına geliyor. Bundan şunu anlıyoruz ki, şunlar söyleyin, seslerini kessinler. Bundan şunu anlıyoruz ki, Kurban Bayramı namazını kılar kılmaz hemen kuşluk vakti başlıyor malum. Arkasından duha vakti başlıyor. Bundan şunu anlıyoruz ki, bayramdan çıkar çıkmaz, bayram namazından çıkar çıkmaz doğru kurban kesmeye gidilecek demektir. Ve udhiye kelimesi kurbanın bu üç gün ya da dört gün içerisinde en efdal vaktini söylemiş oluyor. Yani kurbanı bayram namazından çıkar çıkmaz kestiğin zaman ile neden sonraki vakitlerde ya da günlerde kestiğin zaman aynı fazilette olmuyor. İlk defa en faziletlisi bayram namazından çıkar çıkmaz o vakit oluyor. İşte udhiye ya da dahiye kelimesi kurbanın bu kesilme vaktini ifade ediyor. Vaktinden içeri girmişken vakitleri şöyle söyleyelim. Dört mezhep içerisinde üçü, Şafiiler hariç üçü, kurbanın kesilme vakti üçüncü günü akşama kadar der. Üçüncü günü akşama kadar der. Şafii mezhebi dördüncü günü akşama kadar kesilebileceğini söyler. Onun için bazen çok az da olsa şöyle soranlar oluyor. Ben yoldaydım ya da yurt dışındaydım, ilgilenemedim. Tembih etmiştim, kesmemişler. Bugün de dördüncü gündeyiz. Ne yapalım? Kesemedik diye üzüntü içerisinde olanlara diyoruz ki, bugün için, yani dördüncü gün için Şafii mezhebinin böyle bir içtihadı var, bir görüşü var. Tevekkeltu alallah, o içtihada binaen dördüncü günde ne yapalım? Arızi bir duruma çare olsun diye kesebilirsiniz diyoruz. Yani dördüncü güne kalmış olan insan için Kurbanı kesme, parasını sadaka olarak ver demiyoruz. Dördüncü günü geçtikten sonra ancak bunu söyleyebiliyoruz. Bunda da Şafii mezhebinin o görüşünü bu darda kalmış olan insan için bir kurtarıcı görüş olarak söylüyoruz. Sizin de hatırınızda olsun. Olur ya sizin de karşılaştığınız böyle birileri olursa Allah kabul etsin, bugün için iyi niyetle, halis niyetle kes diyebilirsiniz. <clears throat> Kurban sadece kurban bayramında kesilen bir hayvan değil biliyorsunuz. <clears throat> Kurban bayramında kesileni kurban günlerinde kesilir ama başka kurbanlar da var. Mesela şükür kurbanı, adak kurbanı, efendim yeni doğan çocuklar için kesilen kurbanlar var. Akika kurbanı veya diyelim ki haçta, umrede bir e, diyelim ki haç su, ihram suçu işledin. İhram suçu işledin, kurban kesmen gerekti. O kurban var. Buna hedi deniliyor. Bu kurbanların belli bir günü yoktur. Kurban bayramında kestiğimiz kurbanın belli zamanı var, öbürlerinin belli zamanı yoktur. Sadece akika, yani yeni doğan çocuk için yedinci gün, on dördüncü gün ve nihayet yirmi birinci günde ısrar ederler. Ama Hanefi mezhebi der ki bir insan sonradan öğrenir de kendi akikası kesilmediyse, kesilmediğini öğrenirse kendi akikasını kendisi neden sonra da kesebilir demektedir. Öyle olunca hepimiz şöyle bir düşünelim, soralım, akikamız kesildi mi kesilmedi mi? Kesilmedi ise onun planını programını yapın. Ne zaman imkanınız olduğunda bunu planlayın. Planladığınız zaman da nereye verelim diye düşünmeyin. Doğruca bu müesseseye getirebilirsiniz. Bu arada o reklamı da yapmış olalım. İsmail Tosun neredesin? Ha, hemen fişleri dağıt. Burası malum sizden gelen hayırlarla yürümektedir. Çok şükür çok yaygın bir kültür hizmeti var burada. Biz bunun bizzat içindeyiz. En ciddi İslami ilimlerin tahsilinden tutun, vaaz ve nasihata varıncaya kadar burada dersler yapılmaktadır. E, çevrenize söyleyebilirsiniz. İlahiyat Fakültesi talebelerine olsun, İmam Hatip'te ya da lise kısmında okuyanlara olsun, ya da Diyanet'te görevli olup, Diyanet'te görevli olup Selçuk Eğitim Merkezi'ne girmek isteyenlere hazırlık kursları olsun. Bunların hepsini veriyoruz burada. Bildiklerinize söyleyin. İçimizde Allah'a şükür yerli hocalar olduğu gibi e, Ürdün'den, Suriye'den gelen, Irak'tan gelen hocalarımız da var. Suriye'den gelen hocalarımızdan bir tanesi burada. Şeyh İbrahim, kum fekaddim nefsek lil cema'a.
He. He, Haleplidir. Haleplidir. Hadis hocamızdır. Kendisini çok severiz. Meşhur Abdülfettah Ebu Gudde rahmetlinin de talebelerindendir. E, tefadal. Bu hocamız derslere girenlerden bir tanesidir. Burada gerçekten kaliteli dersler verilmektedir. Onu söyleyelim. Bu derslerde yine biraz daha açıkça söyleyelim. Ta seksen üç seksen dörtlerden beri başlayan, yani yirmi beş sene geçti. Rahmetli hocamız Profesör Doktor Mahmud Esat Coşan Hoca Efendi'nin talimatı üzere başlamış bir kursumuz vardı. Onun devamıdır bu. Buraya yardımlarınızı bekliyoruz. <coughs> Böylece kurban faslı içerisinde biraz da bu, bunu hatırlatmış olduk. Evet, kurban için akil ve balik olmak şart mı değil mi? Bu konu ihtilaflıdır. Akil ve balik olan kişiler mükellef olduğuna göre akil ve balik olanın kurban kesmesi gerekir diye bir sonuç çıkar. Ama akil ve balik olmayan çocuklar da kesebilir görüşleri de var. Onu da söylüyoruz. Bu arada kurbanın hükmü Hanefilerden sadece İmam-ı Azam'a göre vacip kabul edilmiş. Hanefilerin tümü değil, bak Hanefi mezhebine göre demiyorum. İmam-ı Azam'a göre vaciptir. Hanefilerden İmam-ı Azam'ın diğer talebeleri, Ebu Yusuf, Muhammed, diğerleri sünnettir diyor. Diğer üç mezhep de sünnettir diyor. Bu niye böyle oluyor? Aslında ef'al-ı mükellefini belki bir anlatmamız gerekir. Vaciple sünnet sık sık birbirine karışır bunlar. İmam-ı Azam'ın görüşü burada ön plana çıktığı için, müftabih olduğu için biz de vacip biliyoruz. Kurban vacip sünnetlerdendir. Öyle diyoruz. Bizim pirlerimizden, sahabe-i kiramdan hali vakti yerinde olup kurban kesmeyenler olmuştur. Sahabeden bak dikkat ediniz. Mesela Hazreti Ebubekir bunlardan bir tanesidir. Zenginliği, cömertliği ayetle, Kur'an'la, Peygamberimizin sünnetiyle, şahitliğiyle sabittir. Cennetle müjdelenişiyle sabittir. Fakat bazı yıllar bile bile kurban kesmemiştir. Hazreti Ömer de bunlardan. Niçin? Sebebini söyleyeyim. Müslümanlar bunu farz olarak anlamasın diye. Çünkü Müslümanlar Peygamberimizin hal ve hareketlerine bakarak İslam'ı öğrendikleri gibi Raşid halifelerin hal ve hareketlerine bakarak da İslam'ı öğreniyorlardı.
Neden sonra artık bu endişe ortadan kalktığı için herkes keser hale gelmiştir. Böyle bir durumda var. <clears throat> Hanefi mezhebine göre <clears throat> zekat verebilecek kadar malı olan insan kurbanla mükelleftir. Yani havaici asliyesini tamamlamış, temel ihtiyaçlarını karşılamış. Bunun üstüne aşağı yukarı seksen küsur gram altın miktarı kadar da birikintisi olan insan, isterse bunun üzerinden bir sene geçmesin, kurban kesmesi vaciptir. Zekatla kurbanın bu farkı var. Zekatta kurban, e, zekatın vacip olması için üzerinden bir sene geçme mecburiyeti var. Kurbanda böyle bir şey yok. Diyelim ki kurban bayramının üçüncü günü eline geçti bu kadar para. Yani nisap miktarı kadar para geçti eline. Hemen o gün kesmen vaciptir. Halbuki o gün eline geçen bu paranın zekatının vacip olması için, farz olması için üzerinden bir kameri yıl geçmesi gerekiyordu. üç yüz elli dört gün. Kurbanda bu yok, bu şart yok. Bu yönüyle kurban ve sadakayı fıtır zekattan ayrılır. Kurban ve sadakayı fıtrın zekattan ayrıldığı bir başka nokta daha var. O da şu: zekat için mal varlığının nami olması, yani gelir getiriyor olması gerekiyor. Kurban ve sadakayı fıtırda böyle olması şart değildir. Evet. <clears throat> Hangi hayvanlardan kurban olur? Biliyorsunuz, tekrar etmiş olalım. Davardan olur. Davar derken koyun ve keçi hatırlıyoruz. Sığırdan olur. Camız da buna dahildir. Deveden olur. Başka hayvanlardan kurban olmaz. Her ne kadar bazı rivayetlerde atın da kurban edildiği rivayetleri varsa da, hem de on kişi yerine varsa da, onlar şaz rivayetler, yani ayrıntıda, teferruatta yalnız kalmış rivayetlerden ibaret kalmıştır. Ve üzerinde müttefakun aleyh olan hayvanlar deve, sığır ve koyundur. Bunların hangilerini kesmek eftaldır derseniz, kitaplarda zamanın durumuna göre kimisinin erkeği, kimisinin dişisi der. Zamanımızda özellikle özellikle erkeklerini kesmemiz gerekir. Hayvan neslinin çoğalması için dişileri kesmeyip özellikle erkekleri tercih etmemiz gerekmektedir. Buna da bunu da söylemiş olalım.
Bu arada bunların yaşları da önemlidir. Hayvanların kurban edilme yaşı ya da zekat olarak verilme yaşı, onda da benzeri durumlar var. Kurban edilme yaşı aynen insanın namazla mükellef olduğu yaşa benzemektedir. İnsan ne zaman mükellef olur? Buluğa erdiği zaman. Hayvanlar da mesela koyun koça geldiği zaman, düve bilmem boğaya mı tosuna mı ne geldiği zaman, deve işte onun erkeğine geldiği zaman ancak o yaşlarda kurban edilebiliyor. Bu da koyun ve keçi için bir yaş, iyi besiliyse bir yaşta koça gelebiliyor. Sığır için iki yaşını bitiriyor, üçten gün alacak. Deve için de beş yaş. Deve biraz öbürlerine göre geç e, buluğa eriyor. Yani bu yaşları daha beriye çekmemiz mümkün değil, onu söyleyelim. Koyun için altı ayı doldurduktan sonra, buna dikkat edelim. altı ayı doldurduktan sonra cüsse olarak eğer annesinden fark edilmeyecek bir cüsseye sahipse kurban edilebilir diye bir bilgi var kafamızda. Onu hatırlayın. Onun şartı şu: başka bir kurbanlık bulamıyorsan onu kesebilirsin. Onu duyun. Ha. Hatta, hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu Bera bin Azib isimli sahabiye söylemiştir. Ve sadece sana mahsus olmak üzere de kayıt koymuştur. O da nasıl olmuş? Bu sahabi kadri yüksek bir sahabidir. Allah rahmet eylesin, razı olsun. Bayram namazına gelmeden önce kurbanını kesmiş. Bayram namazından çıkınca Efendimiz demiş, ya Resulallah ben kurbanı kestim. Olmaz demiş efendim, bir daha keseceksin. İlla namazdan sonra kesilecek. Bayram namazı kılınmayan yerlerde önceden kesebiliyorsunuz. Bayram namazı kılınıyorsa bir yerde mutlaka kurban bayram namazından sonra olacak. Bera bin Azib ya Resulallah bulamıyorum demiş. Sadece işte şu kadar bir çebiç neyse o var demiş yani. Bir yaşını doldurmamış bir neyse o dediğimiz yaşa şeye gelmiş, aylara gelmiş bir hayvan. O zaman sadece sana mahsus olmak üzere onu kes diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir daha kestiriyor. Şimdi bu rivayetten hareketle Kimisi doğrudan demiş ki sadece koyun için, keçi, keçi için değil. altı ay geçtikten sonra biraz da cüsseli ise kesilebilir. Kimisi hiçbir şart söylemeden bunun caiz olduğunu söylemiştir. Kimisi başka bir şey bulamıyorsa bunu kesebilir ki Allah-u Alem en doğrusu bu olması lazım. Kimisi de o bir sahabiye mahsustur, başka ümmete ait değildir. Başka ümmet fertleri bununla amel edemez gibi görüşe sahip olmuşlardır. Şimdi buna kıyasla, yani koyun bir yaşını bitirecekti, altı ay geçtikten sonra da olabilir görüşüne kıyasla, sığır iki yaşını doldurmadan, mesela bir yaşını geçmişse, bir, bir buçuk yaşındaysa, cüsse olarak da iri ise kesilebilir diyenler var zamanımızda. Geçmişte de çok tek tük diyenler olmuş ulemadan. Böyle diyen olmuş. Ama bunu şunu söyleyelim ki yaş konusunda sığırın, keçinin ve devenin yaşı aşağıya çekilemez. İlla o yaşı doldurması gerekir. E diyorlar ki şöyle bir itirazda bulunuyorlar. Mesela iki yaşını doldurmuş ama kessen yüz kilo eti ancak çıkan bir dana var. Ama benim elimde bir buçuk yaşında bir dana var diyor. Kessem iki yüz kilo et verir diyor. yüz kilo etlik hayvan kurban oluyor da iki yüz kilo niye olmuyor diyor. Böyle bir mantık yürütüyor. Mantık tabii ki doğru yerden girilirse doğru sonuç verir. Yanlış yerden girerseniz yanlış sonuç çıkarırsınız. Bu mantığa göre kurban o mantıkta et olarak düşünülüyor. Halbuki kurban et değildir. Eti geçeceksiniz. Kurban hayvanın kanını akıtmaktır. Eğer kurban etin kendisi olsaydı biz bu etten gayrimüslim komşuya veremez olurduk. Bak zekatı veremiyoruz. Gayrimüslime zekat gitmez. Ama kurban eti veriyorsun. Niye? İbadet olan o eti değil. İbadet olan eti olsaydı kendin yiyemez olurdun. Zekat sen kendine veremiyorsun. İlla başkasına veriyorsun. İbadet et olsaydı zengine de yediremeyecektin. Öyle ya. O zaman bunun kanıdır, kilosu filan değildir. Ona şöyle bir şey söyledik. Dedik ki bir çocuk var on altı yaşında, bir çocuk var on altı yaşında, kilosu elli. elli kiloluk on altı yaşında bir çocuk. Namazla mükellef mi? Mükellef. E peki sekiz yaşında altmış kiloluk bir çocuk düşünelim. sekiz yaşında altmış kilo. Kiloyu esas alsak elli kiloya namaz farzsa altmış kiloya çoktan olması lazım dersiniz. Halbuki onun belli bir yaşı vardır. Öyle olunca biz bu yaşları koruyacağız, kilosuna bakmayacağız ve ona göre hayvanımızı o şekilde kesmiş olacağız.
Evet, yaşlarıyla ilgili bunu söyledik. Bu hayvanlar dışında kurban olmaz. İstediği kadar pahalı olsun. Mesela deve kuşundan olmaz. Belki bir koyunun kaç tane koyunun fiyatı eder bir tanesi. Çünkü ibadet olan fiyatı değildir. Hayvanın kanını akıtmaktır. İlla belli hayvanlardandır. Kurban olursa onlardan olur. Bir şey daha söyleyeyim ve bitireyim. Zaman zaman soruyorlar. Şükür kurbanı, adak kurbanı, akika kurbanı ya da diğer kurbanlar neyse, kurban bayramında kesilen kurbanlarla aynı şartlardan mı olması gerekir diye soruyorlar. Evet, o kurbanlar da aynen kurban bayramında hangi hayvanı kesebiliyorsak, yaş ve, ve tamamlık itibariyle, sağlamlık itibariyle hangi hayvanı kesebiliyorsak, diğer kurbanlarda da aynı hayvan kesilecek. Bugün burada bitiriyoruz. Haftaya inşallah buradan devam. Haftaya inşallah. Kiloyla satışın her türlüsü caizdir diyelim de izahını sonra yapalım. Ya da televizyondan dinlersiniz. Evet. Etlik için girmek yok. Dün birisi sordu. Yozgat'tan sordu dün birisi. Yedi kişi bir e, dana keseceğiz dedi. Aramızda bir tane Hristiyan kurban kesmek, kesmek istiyor dedi. Ne dersiniz dedi. Hristiyan dahil olsa hiçbirinin kurbanı olmaz. İlla ki Müslüman olacak ve ibadet maksadıyla kesiliyor olacak ki hepsininki olsun. Tamam. Pekala. Evet. Sünnet var. Ama ama keçi için iki yaş geçiyor, onu yarıya alıyoruz, biri oluyor. Tabi biri oluyor. <laughs> Evet. Kapakla ilişkimiz yok. Biz yaşına bakmayız, dişine bakmayız. Evet. Dişini, dişini çekiyorlar. Serpeten He? Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.